Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. I'm into you. And baby, even on our worst night.
Herkese merhaba reisler. Bugün sizlerle birlikte I G I videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar I G I'nın üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde arkadaşlar bakalım, bu gerçekten I G I'nın en sevdiğim bölümlerinden birisi. Ee, şimdi burada diyor uçak yola çıktı diyor. Aynı zamanda sana diyor bir tane teçhizat bıraktı diyor. Teçhizatın içinde e, sniper ve susturucu silah mermisi var. Susturuculu silah var aynı zamanda. E, diyor ki uçağın diyor ağzında diyor çatal şeklinde böyle seni alabilecek bir şey var diyor. Burada böl- bölgedeki mekanın şeyine, kameralarına girip evleri falan gösteriyor. Yap- görevleri yapacağımız yeri falan gösteriyor. Diyor e, orada bir tane makara var arkadaşlar. O makarayı sararak e, uçağın ağzındaki şeye takılıp öyle uçarak bölümü bitireceğiz. Bu arada arkadaşlar gerçekten dediğim gibi bu yani I G I'nın en güzel bölümlerinden birisi diyebilirim. Hacı şu manzaraya bakar mısın ya? Harika bir şey ya. Vallahi süper. Her neyse, e, şimdi sesi de size yansıttım arkadaşlar. Bu gerçekten iyi oldu. Oyunu daha iyi benimsemenize yardımcı olacak bu. Silah sesleri falan gerçekten süper. Siz de oyunu beğeneceğinizi umuyorum. Ben çok severek oynuyorum. <laughs> sekiz yıldır falan. Ee, bu dağlarda geçme olayı arkadaşlar. Hani gerçekten eski oyunlara göre bayağı güzel. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden bıkamıyorum bu oyundan. Senelerdir. Sürekli sürekli oynuyorum. Her neyse şimdi oyunumuza odaklanalım. Teçhizatı buraya attı uçak. Şu ileride iki tane adam var. Yukarıdan da adamlar iniyor. Hemen hızlı hızlı şunları bir öldürelim. Bu arada adamlar beni gördüler. Şuradan teçhizattan silahla şeyi alalım. Tamamdır. Birinci görevimiz buymuştu. Teçhizatı almakmıştı. Ee, bunlar uyandı bu arada galiba. Şöyle bir tek tek indirelim şunları. Oha lan, adam dikiz bakışı yaptı bana. Bu oyunda dikiz bakışı mı vardı? Bir kişi kaldı. İniyor adam. Bakalım, biraz hızlı oynamamız lazım. Süper. Bu arada bir tane ıskaladık. Yukarıdaki kulübede de adamlar var. Bir tanesi keskin nişancı onların. Balkonda olan. Şimdi şuradaki şuraya bir yere geçip o adamları da alacağım tek tek. Bu arada elimdeki sniper harika bir şey arkadaşlar. Ee, <laughs> oyunda en sevdiğim silahlardan birisi. P S G bir S D yazıyor silahın isminde de. Ee, evet. Şöyle iyi. Şunları şuradan tek tek avlayalım diyeceğim de önce şu keskin nişancıyı halledelim.
Kimse uyanmasın. Eğer bunları ilk öldürseydim keskin nişancı uyanabilirdi. Evet, bunları temizledik. Şimdi evin içinde de iki kişi var. Yakına girip onları da halledeceğim. Bu arada keskin nişancının silahı S V D Dragunov arkadaşlar. Oyundaki, e, ses efektlerinden gerçekten o silahın sesine bayılıyorum ya. Silah seslerinden. Öyle bir patlama sesi var ki hasta oluyorum silah sesine ya. Acaba şu evdekiler çıktı mı? Adamlar uyanmamışlar daha. Şunu bir susturucuyla öldürelim. Evet. Yukarıdaki uyandı. Onu A K ile öldürmemiz gerekecek. Şöyle bir giriş yapalım mekana. O ne? Lan adam flash attı. Vallahi o kısma doğru ateş ettim de. Kör olduk acı. <laughs> Adamı öldürdük mü acaba? Adamı öldürmüşüz ya. Vallahi gider ayak adamı <laughs> halletmişiz. Ha, bu arada şu Dragunov'un sesini size dinletmek istiyorum hacı. Vallahi bu kadar gelmişken onun sesini dinlemeden olmaz. Zaten diğer bölümlerde mutlaka dinlersiniz. Yani bundan bir iki bölüm sonra falan da kullanacağız bu silah. Ee, bölümlerin çoğu hangi silahla geçersen o silahla devam ediyor da bazı bölümlerde, e, yenileniyor silahlarınız arkadaşlar. E, bazı bölümlerde işte böyle birinci ve ikinci bölümde olduğu gibi birbirini devam ettiren bölümler. Onlar da aynı silahları, yani kaldığınız silahları kullanıyorsunuz. Şimdi şunları bir halledelim hemen. Evet, süper hallettik. Bu da tamam. Şu yukarıda adamlar var. Oraya, e, şimdi buradan silah patlatırsam kendimi açığa vermiş olurum. Alarme geçerler adamlar arkadaşlar. O sıkıntı olur bizim açımızdan. Şimdi onlara yakın girmeyi planlıyorum. Şunların A K'lerini alalım. O yüzden direkt bam güm oynayacağız bu arada. <laughs> Kar başladı. Ya gerçekten şu oyunun doğa görüntüleri harika bir şey. Dağda geçiyor oyun. Şurası bizim ilk başladığımız mekan mı? Burası galiba, değil mi? Aynen öyle. Dolanarak geldik buraya. Şimdi, ee, şöyle ilerleyelim. Adamların işlerine direkt gireceğim arkadaşlar. Birazcık sert çatışmalara girebilirim. Onda da canım birazcık acıyabilir. Ama olsun. <laughs> Elimizi çabuk tutmak lazım. Bu arada ben kolay modda oynuyorum arkadaşlar. Kolay modda, e, şunu bir direkt öldürerek başlayalım. Bu arada ev dolu bayağı. Lan adamın silahını da alamadık da neyse. Bu eve bam güm dalacağım acı. Allah, merdivenden çıkamadık. Evet. Bismillahirrahmanirrahim lan. Oğlum kaç kişi var bu evde? <laughs> Allah. Lan bomba attı.
Lan oğlum ne oldu? <laughs> Ya canımız falan bayağı azaldı da ne oldu anlamadım bir an. Pislik herif. Kapıdan girip bomba atacaktı ya. Aha diğerleri geliyor. Gölgesini gördüğümü öldüreceğim. Allah. <laughs> Hadi Allah. Bak birisi de oradan bana bakıyor. Tamamdır, onu da indirdik. Kardeşim yavaş lan. Canımız bitti hacı, kaç. Ayağımıza indirdik lan canı. Tamamdır, bunlar da tamam. Kaldı mı başka adam? Evet. Başka adam <laughs> galiba kalmadı. Bayağı sıkıntılı çatışmaya girdik lan, bu ne? Şunları da bir öldürelim. Umarım bunlardan hasar almayız. Tamamdır. Çünkü ellerinde Alman makarası var arkadaşlar. Direkt bir mermi sıktıkları anda bizi öldürebilirlerdi. O çok <laughs> sıkıntı olacaktı. Evet, her neyse şimdi şuradaki e, kasayı açıp içindeki zarfı alalım. Oyunu sekiz yıldır falan oynuyorum arkadaşlar. Hep şu zarfın içinde ne olduğunu merak etmişimdir. Özel bir mektup mu, mesaj mı, para mı, altın mı, ne var acaba içinde? Alarme geçirmeden güzel bir şekilde tamamladığımızı düşünüyorum arkadaşlar oyunu. Evet, hemen şuradan bilgisayarı da şey yapalım, kamera sistemlerini lan kapatalım. Alarme geçtiler mi? Umarım geçmemişlerdir. Evet, e, şimdi şuradan kapıyı da bir açalım. Bu arada oyun sesleri bende bayağı kısık olduğu için alarm sesini duyamıyorum arkadaşlar. Ondan dedim umarım geçmemişlerdir diye. Çünkü geçerlerse helikopter gelecek. Helikopterle falan bir de onun içindeki adamlarla uğraşmayalım. Canımızı bitirdik ya. Evin içinde acaba bomba mı patladı da bizim canımız bu kadar azaldı, onu da anlamadım. Şöyle bir dışarıda bakalım da gene ne olur ne olmaz. Adamlar falan gelir. Ama adamların tamamını tamamladık ya. Alarma geçmediler. Sıkıntı olmaz. Evet, şuradan da şunu alalım ve e, burada görevleri tamamladık ve bölümün sonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Açılsana lan kapı. Hı. Evet. Ve buradaki arkadaşlar makarayı şöyle yukarı doğru sararak e, uçağa, uçak buna takılarak biz de uçacağız, bir şeyler <laughs> olacak işte. Bu arada arkadaşlar bölümü bitirmeden size şunu göstereyim. M'ye basıyoruz, haritayı açıyoruz arkadaşlar. Burada I G iki şey I G H nokta Q yazıyor. Buna tıklayıp Upload Mission Data to dediğimiz zaman oyununuzu kaydeder arkadaşlar. Öldüğünüz zaman e, burada kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şimdi bölümümüzün sonuna geldik. Bakalım.
Evet. Şu klibi de seyredelim. En güzel kliplerden birisi. O da makarayı yukarıya doğru sarıyor. Uçak da geliyor. Bu uçağa takılarak uçacağız. Gördüğünüz gibi ağzı bahsettiğim gibi çatal şeklinde. Evet. I G'nın en harika bölümlerinden birisi. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Kliplerini çok seviyorum bu oyunun ya. Hop. Ve uçak bizi aldı, gidiyoruz arkadaşlar. Harika ya. Evet reisler, bu bölümün de burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.